Herkese merhaba. Üçel Otogaz Mühendislik bir performans test videosuyla daha sizlerle birlikte. Bugünkü aracımız Mitsubishi Lancer iki bin dokuz model. Ee, aracımıza bugünkü kullandığımız L P G kiti ise Atiker'in Grand modeli. Evet, şimdi duydunuz Atiker'in Grand modelini, e, şaşırabilenler ve ilk defa duyanlar olabilir. E, Atiker'in Grand modeli bugün satışa çıktı. Sürümü yeni olarak satışa çıktı. E, şöyle söyleyeyim. Atiker Gold'u herkes bilir. Atiker Gold'un bir üst versiyonu diyebiliriz biz buna. E, ve bir altı Lancer aracımızda da gayet başarılı olabileceğini düşünüyoruz ve performans testine çıkacağız. E, Grand enjektör hızı olarak Atiker Gold'dan çok daha hızlı. E, regülatör babında, yani yüksek beygirli araçlara, daha yüksek beygirli araçlara daha iyi bir performans sağlıyor. Zaten Atiker Gold'dan herkes memnundu. E, Atiker Grand şu anda gerçekten e, piyasayı sallayabilecek kapasitede diyebiliriz. Şimdi de performans testine çıkmaya başladık diyebilirim. Ee, yanımızda da müşterimiz Faruk Bey var. Merhabalar Faruk Bey.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi, sizleri sormalı.
Sağ olun, teşekkürler. Ee, nasıl buldunuz bizi?
Ee, yani şöyle söyleyeyim. İlk önce servise geldiğimde bir e, tereddüt vardı açıkçası. Çünkü genelde servis, yani dışarıda aracımı yaptırmayı sevmem.
Yani
Mitsubishi'de genelde yaptırırım aracımı. Ama içeri girdiğimde sanki normal bir arabanın orijinal servisine gelmişim gibi alakayla karşıladı.
teşekkürler.
Karşıladığınız çaylar, kahveler. Hatta aracımı rahat bir şekilde izleyebildim.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Yani yapılan işçilikten de çok memnun kaldım.
Yuvarlaktan dönelim isterseniz. Çok teşekkür ederiz.
Ne bileyim.
Ee, Atiker Grand'ı aslında siz Atiker Gold diye geldiniz. Ee, Atiker Gold için geldiniz ama Atiker Grand'la karşı karşıya kaldınız. Bir anda e, sizin suratınızdaki ifadeyi gördüm ben orada. Ee, hani acaba iyi midir, kötü müdür? Çünkü Atiker Gold'u biliyorsunuz, duydunuz.
Yani yaklaşık ben bir üç dört aydır zaten e, Gold'u araştırıyordum.
Ee,
Hani e, yapılan yorumlara falan baktım. Yani e, herkes memnun. Hani genelde böyle bir sıkıntı yaşayan görmedim.
hı hı.
Şimdi ben geldim, siz bana e, ilk olarak dediğiniz şey e, Grand serisi çıktı. Gold'dan daha iyi. Hani daha yeni, performansı daha iyi.
Evet, evet.
Yani e, açıkçası sevindim. Aynı fiyatta olunca <laughs> birazcık hoşuma gitti açıkçası.
Tamamdır. Yani şu anda Atiker Grand, Atiker Gold'la aynı fiyatta satılabiliyor. Yavaş yavaş Atiker Grand piyasaya girecek. Şu anda aracı kullanıyoruz. İsterseniz bir yokuş testi yapalım. Gaza bir yüklenin isterseniz.
Şu an aracım üçte yokuş çıkıyorum. Az önce çıkıyordum da.
üçte yokuş çıktınız. Bir anda devir.
Ve hiçbir sıkıntı şey yapmadı. Hatta biraz yükleneyim araca.
Evet.
Yani hiçbir sıkıntı yok araç. Hani benzinliden belki birazcık daha iyi çekiyor gibi diyebilirim yani. Çünkü az önce e, benzindeydi fark ettiğiniz üzere gaza çektim. Hani benzinde şu atakları o kadar iyi yapamıyordu. Şu ataklar o kadar iyi değildi. Yani gazda şu an biraz daha şey hissediyorum kendimi. Biraz daha sanki performansı artmış. Araç biraz daha güçlenmiş gibi hissediyorum.
Bunu hissedebiliyorsunuz. Ben gerçekten seviniyorum diyebilirim.
Yani gerçekten hani şu anda benzinde gidip gitmediğimizi de f- kontrol bile etmek istiyorum.
Ee,
O kadar <laughs> tereddütte kaldım yani. Araç gerçekten benzinli gibi çok seri bir şekilde gidebiliyor yani.
zaten zaten e,
Şu an ikinci viteste kaldırıyorum arabayı. Hiç birinci vitesi kullanmadım bile daha yani.
birinci vitesi. Bu bizim için, bizim açımızdan sevindirici bir olay. Ee, şunu söyleyeyim. Bizi cezbeden olaylardan birisi aracın L P G'de yüzde elli tasarruflu şekilde kullanmanız ve e, aracın performansının artık kaybolmaması, e, benzinden farksız olması. Ki bunun dyno testleri yapılıyor. Yani beygir, aracın beygir güçleri test ediliyor. Biz bunları da yapıyoruz. Bu testleri de yapıyoruz. Ee, dediğim gibi dyno testlerinden de gayet başarılı bir şekilde ayrılabiliyor. Ee, Atiker Gold ve Atiker Grand, artık Atiker Grand'a geçiyoruz. Ee, başarılı oldu diyebilir misiniz aracınızın performansı?
Kesinlikle yani şu an gördüğünüz üzere araç hiçbir şekilde hani kesinlikle yani
Hiçbir şekilde çekiş kaybı yaşamadığı belli. Ee, bu bizim için sevindirici.
şu an ikinci viteste kaldırdım mesela, hiç birinci vites gibi kalktı. Aracın gari, gaz yiyişi bile hani şey değil.
Durdunuz.
L P G'ye geçtim ha, araba çekmiyor gibi bir durumum yok yani şu anda. Gerçekten şu an çok memnunum yani.
Açık konuşayım. Ee, yani şunu söyleyeceğim. Ee, asıl hani reklamı video çekerek ben yapmaya çalışıyorum ama siz aracınızı kullandınız ve e, o kadar mutlu anlatıyorsunuz ki e, ben bile şaşırdım. İlk defa bu kadar şaşırdım diyebilirim. Mutlu anlatıyorsunuz ve e, aracınızın ve e, bizi reklam ettiniz. Yani reklamımızı yapıyorsunuz şu anda. Ben teşekkür ediyorum. Sizi bu kadar mutlu edebildiğimiz için kendimize de teşekkür etsem mi diye düşünüyorum ama e,
Ben ben teşekkür ederim. Ya kesinlikle yani verdiğiniz hizmet orada e, arkadaşların bana yaklaşımı, aracımla ilgilenişi, hani her şey çok profesyonel, gerçekten çok profesyonel ve inanılmaz hoşuma gitti. Şu an aracın da çekişinin güzel olması ya gerçekten çok mutlu etti beni. Yani e, yakıtımın da yüzde elli düşmesi özellikle. Yani bol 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 gezeceğim diye düşünüyorum yani.
düşürecek, düşürecek inşallah. İnşallah diyoruz biz. Ee, bir performans test videomuzun daha sonuna geldik. Ee, kullandığımız L P G markası Atiker Grand ve Mitsubishi Lancer aracımızın üzerinde bunu kullandık. Ee, müşterimize Faruk Bey hayırlı olsun diyoruz. İnşallah kazasız belasız tasarruflu günler diliyoruz sizlere.
Teşekkür ederim.
Ee, Varsa biz de teşekkür ederiz.
Üçel ekibine tekrardan teşekkür ediyorum.
Üçel Otogaz olarak performans test videomuzun sonuna geldik.
Gerçekten çok teşekkür ediyorum yani arabam çok güzel olmuş.
Hoşça kalın. Takipte kalın. Elimizden geldiğince sizlere e, sürekli olarak bu videolarla, paylaşımlarla e, L P G'nin performansının artık benzin hissiyatında olduğunu ve yüzde elli tasarruflu olduğunu anlatmaya çalışacağız. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.